Bilal hoş geldin.
Buldum.
Bugün Gartic.io'dayız. Gartic.io'da garip şeyler çizeceğiz. İnşallah güzel çizmişimdir. O ne? At mı?
Evet.
Değilmiş. Oğlum tişört değil mi? Bulamıyorum.
Kanka. Kanka tişörtü ne yaparsın?
Oğlum yanlışlıkla az önce giyinmej yazdım. Evet bak bıyıklı bak bakıyor sana. Burada bakalım. Bak bunları çok alabilirsin. Bak bunları çok alabilirsin.
Bu arada nasıl yazıldığını bilmiyorum.
Abi İzmirliler buna çiğdem diyor. Bil bakalım hadi. Yapacak başka bir şeyim yoktu. Evet buna mecburdum.
Bu ne?
Oğlum kenara yazdım, görmüyor musun şuraya?
Kanka çok kötü gözüküyor.
ZEPNZ çiziyor. ZEPNZ isminin anlamı nedir? Anlamı ne?
Zevk mi?
Anlamı ne?
Ben de bilmiyorum.
Kirbit.
Hayır. Kanka dişinde kullandığım bir şey.
Dişinde mi?
Yeah.
Ben bunu söylemesen de anlardım ki zaten. Bunu gerçekten bilemiyorsan. Tabut diyor. Alkış diyor ya, çıldıracağım kanka. Şükür.
Bu da sesin 10 saat sonra geliyor.
Hakan şükür. Mesela ben A yapacağım. Sen ardından benle A yapacaksın, tamam mı ardından? Bakalım ne kadar ses geç geliyor. Hadi 1, 2, 3. A. A. A.
Aa,
Bayağı geç geliyor. Sesim biraz kısık geldi de bu ne?
kredi kartın gibi yap.
Akbil bas kanka. Diye akbil bas. Tek el lek. <laughs> Bilal bize bir espri patlat da şenlenelim.
Ben espri yapacak bir şey de değilim.
Espri yapacak neyde değilsin?
Modda değilim.
Niye ki?
Helal ke.
Oy hadi bakayım.
Güzel çizdim değil mi?
Kanka güzel çizdin de yani anlaşılmıyordu şey oldu. Yani nasıl desem. Orada sakal neyi çizdiğini okla gösterseydin. Kanka bu el bu arada. Kanka tam olarak şuraya ne denir bak. Evet.
Toprak bekle 2 dakika.
Tamam bekliyorum 2 dakika. Hadi Bilal gelsene artık. Hadi Bilal gelsene artık. Hadi Bilal gelsene artık.
Geldim.
Ha gelmiş tamam.
Geldim.
Tamam müzik yapıyordum ben seni. Kaju. Uy.
Ne oldu?
Öyle bir refleksti ki gördün mü?
Hı hı.
Görmedin mi?
Hı hı.
Ya kanka bak görmedin mi?
Vallahi görmedim.
Tamam. Karadeniz. Kanka yüzmekten birkaç harf çıkar. Ne olabilir? Yüzüyor. Çıkar diyorum ekliyor.
Asıldım ama.
Kanka ne oldu?
Ne oldu?
Sen bildin mi?
Evet.
Ha, ben de bir internet geç geldi az önce. Ekran kaydı var arkadaşlar. Ne olduğunu görürsünüz. Az önce çok garip bir şey oldu. Kanka şu bacakların, kolların zaten kıvrım ayrıntısı acayip mükemmel yani. Kolay. Var kanka. Şimdi burada bir ağaç var. <laughs> Ressam Bob gibi oldum oğlum.
Burada birçok ağaç gövdesi çalıştık. Burada pek çok şey oluyor. Hazır elimizdeymişken belki şu çalıların arasına da bir şeyler kondurabiliriz.
Oha!
<laughs>
Oho. Pro Bilal. Hatta ismi senin Pro Bilal olsun. Kültürün güzel olması lazım. Aa, çok değişik bir şey lan. Kanka hani bir harf çıkar dedim, şey kelime vardı ya. Onun sonuna bir harf ekle. Bu kadar basit. Kesin bilemeyecek var. Tek erlek. <laughs> Kanka bir şey diyeceğim bu arada. Sen oyunun başında söylediğim şeyi duydun mu?
Ne dedin?
Bak şimdi yalan konuşmuyorum. Seni tespit etmeye çalıştım bak. Bari tekerlek çizeyim dedim. Demek ki anlamışsın. Hemen 2 dakika gösteriyorum. Bilal'le yeni şeyimiz, videomuz. Onu da kanala atacağız.